Allah gani gani rahmet etsin. Milli Görüş'ün birinci siyasi partisi olan, ilk adımı olan Milli Nizam Partisi'ni kurdu ve dedi ki bu partiyi biz kurmadık. Bu partiyi sultanlar kurdu dedi. Allah kendisinden razı olsun. Neden bunu söyledi? Çünkü altı asır boyunca Osmanlı sultanlarının mücadelesini on dokuz, yirminci ve yirmi birinci yüzyılda Erbakan hocamız sürdürdü de onun için. Altı asır boyunca Osmanlı sultanları hangi gaye için mücadele ettilerse Erbakan hocamız aynı gaye için mücadele etti de onun için. Nedir o gayeler? Yönetimde adalet, paylaşımda adalet. yedi milyar insanın maddi ve manevi sıkıntılarından kurtarılması, yedi milyar insanın dünyada ve ahirette selamete ve kurtuluşa ermesi. Cenab-ı Allah bizleri de o büyük sultanların, Erbakan hocamızın, peygamberlerin, Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yolundan ayırmasın. Son nefesimize kadar bu yolda mücadele etmeyi cümlemize nasip ve müyesser eylesin inşallah. Elbette ki sözlerimize Cenab-ı Allah'a şükrederek başlamamız gerekir. Bizlere yaşanabilir bir Türkiye, yeniden büyük Türkiye, adil bir dünyanın kurulması için yola çıkan bu kutlu, bu şerefli kervanın yolcuları olmayı nasip ettiği için Cenab-ı Allah'a sonsuz şükürler ediyoruz. Bizlere dik durmayı nasip ettiği için Cenab-ı Allah'a sonsuz şükürler ediyoruz. Bizlere yedi milyar insanın kurtuluşu için hayatımızdan, kendimizden fedakarlık yapmayı nasip eden Cenab-ı Allah'a sonsuz şükürler ediyoruz. Bizlere koltuk, makam, mevki, ihale peşinde koşmak yerine bütün mazlumların ve ezilenlerin kurtuluşu için çalışmayı nasip eden, davamıza hizmeti nasip eden Cenab-ı Allah'a sonsuz şükürler ediyoruz. Bizlere hakkı batıldan ayırt etmeyi nasip eden, sadece ayırt etmekle kalmayıp hakkın safında batıla karşı dirayetle mücadele etmeyi nasip eden Cenab-ı Allah'a sonsuz şükürler ediyoruz. Cenab-ı Allah bizleri bu temel prensiplerimizden ayırmasın. Bu ulvi hedeflere en Kısa zamanda ulaşmayı nasip etsin. Bütün mazlumların, ezilenlerin, gariplerin kurtuluşuna bu yaptığımız gayretli çalışmaları vesile kılsın. Çok değerli milli görüşçüler, çok değerli Bursalılar, milli görüş camiasını ve milletimizi ehvedi şerlerden, doğruya yakın yanlışlardan, milli görüşü hakkıyla temsil edemeyenlerden, milli görüşü Erbakan hocamızı siyasete alet edenlerden kurtarmanın vakti geldi ve çattı. Hayrın kendisinin, işin aslının meydana çıkma vakti geldi ve çattı. Artık bütün insanlığın kurtuluş reçetesi olan milli görüşü siyasi alanda hakkıyla temsil etmenin vakti geldi ve çattı. İşte bütün bu gerçeklerden dolayı yirmi üç Kasım iki bin on sekizde besmelemizi çektik, abdestimizi tazeledik, sancağımızı diktik elhamdülillah. İşte bütün bu sebeplerden dolayı yeniden Refah Partimiz kuruldu. Sultanların yolundan yürümek, peygamberlerin yolundan yürümek, Erbakan hocamızın yolundan yürümek için yeniden Refah Partimiz kuruldu. Milli görüşü hakkıyla temsil etmek için, Erbakan hocamızı hakkıyla temsil etmek için yeniden Refah Partimiz kuruldu. yirmi üç Kasım iki bin on sekizde yeniden Refah Partimizin kurulmasıyla ne oldu? Ne olacak? Su göründü, teyyemmüm bozuldu elhamdülillah. Bu kutlu kervan her zaman ifade ettiğimiz gibi makam, mevki ve kişisel ikbal için yola çıkmıyor. Bu kutlu kervan yedi milyar insanın kurtuluşu için yola çıkıyor. Bu kutlu kervan aynen Erbakan hocamız gibi siyaseti bir ibadet olarak gören anlayışla yola çıkıyor. Bu kutlu kervan zalimlerin, sömürgecilerin, ırkçı emperyalizmin oyunlarını bozmak için yola çıkıyor. Bu kutlu kervan bin dokuz yüz altmış dokuzda başlayan kutlu yürüyüşü menzile ulaştırmak için yola çıkıyor. Bizim dayanağımız ne A D L'nin, C F R'nin cesaret ödülüdür, ne Londra'daki dünya Siyonizminin kuruluşu Chatham House'un kristal küre ödülüdür. Bizim dayanağımız inancımızdır, milli görüştür, milletimizin kendisidir elhamdülillah.